Merhaba dostlarım, hepinize hayırlı günler. Ee, bu videomuzun amacı hani e, bazı ürünleri soran, bazı markaları soran arkadaşlar oldu. Bunlar geldikçe onlara bilgi vermek adına hem ürünlerimizin e, çeşitliliğini görmeniz adına bu tarz videoları ara ara paylaşıyoruz. Şimdi e, bu videomuzun amacı bu arkadaşlar. E, soranlar olmuştu, isteyenler olmuştu, talep edenler olmuştu. Onların ihtiyaçlarını anlık karşılamıştık tabii ki. Arkadaşlar artık sattığımız markaların arasına Dator marka midrange'leri de eklemiş bulunmaktayız arkadaşlar. Dator'un e, bütün ürünlerini diyemem ama çok satılan bazı modellerini artık e, firmamızda yer vermeye başladık. E, yavaş yavaş ürünler gelmekte. Hani bunları soran arkadaşlar işte e, Dator Midrange var mı? Abi getirirsen alalım gibi soru soranlar olmuştu. Arkadaşlar dediğim gibi artık Dator Midrange'ler artık stoklarımızda. İsteyen olursa e, yardımcı olmaktan memnun oluruz. E, iki yüze iki, iki yüze bir serileri midrange'ler var elimizde. İsteyen olursa e, WhatsApp iletişim numaramızdan ulaşabilirler ya da e, web sitemizde bunları da paylaşacağım. Oradan da satın alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi artık Dator markası da e, stoklarımızda yer almaktadır. Merak edenler, takip edenler, almak isteyenler e, satın alabilirler arkadaşlar. Veya dediğim gibi WhatsApp üzerinden bize yazıp oradan da satın alabilirsiniz. Web sitemiz üzerinden de satın alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın dostlarım.